9 Haziran Perşembe, Cumhuriyet Gazetesi, Mehmet Ali Güller. AKP'den kurtulmak artık açlık meselesi. Ankara ile Moskova gıda krizine karşı tahıl koridoru çözümünde mutabık. Lavrov, Çavuşoğlu görüşmesine göre dörtlü mekanizmanın inşası halinde hemen harekete geçilebilecek. Birinci aşamada Türkiye'nin de desteğiyle Ukrayna limanlarındaki Ukrayna mayınları temizlenecek. İkinci aşamada da Rusya ve Ukrayna buğday gemileri Türkiye'nin koordinasyonunda tahıl koridorundan Batı pazarına ulaştırılacak. Böylece Amerika ve İngiltere'nin gıda krizi bahanesiyle Karadeniz'e NATO gücü sokma planı da boşa çıkarılmış oluyor. Gıda krizi bahanesi demişken, elbette dünya genelinde gittikçe krize dönüşme işaretleri veren bir gıda sorunu var. Fakat bu sorunun kaynağını Ukrayna buğdayının ihraç edilememesine indirgemek tipik bir Batı kurnazlığı. Çünkü krizin esas kaynağı emperyalist Amerika'nın dayattığı neoliberal politikalar nedeniyle Türkiye gibi ülkelerde tarımın çökertilmesidir. Bunun yanında Ukrayna'nın ihraç edilmeyi bekleyen buğdayının miktarı önemsiz kalmaktadır. Lavrov, Çavuşoğlu'yla basın toplantısında şöyle dedi. Batılılar bunu bir facia gibi göstermeye çalışıyor. Ukrayna tahıl ürünlerinin piyasadaki payı sadece %1. Gıda krizi oluşturacak bir durum yok. Lavrov'un işaret ettiği piyasadaki pay yerine üretim payını bile dikkate alsak bu değişmez. Çünkü geçen yıl dünyada üretilen toplam 775 milyon ton buğdayın sadece 25 milyon tonu Ukrayna'nın üretimi. Bu da yaklaşık %3 demek. Oysa Rusya'nın 85 milyon tonluk buğday üretiminin payı %11. Yani Batı yaptırımları nedeniyle ihraç edilemeyen Rusya buğdayının gıda krizine etkisi, ihraç edilemeyen Ukrayna buğdayının etkisinden daha fazla. Gelelim kendi gıda krizimizin bahanesine. Tarımın en önemli kalemi motorin fiyatıdır. Geçen yıl Haziran'da motorinin litresi 7 liraydı. Şu anda 28 lira. Yani tam 4 kat arttı. Benzer oranlar azalarak benzin, doğalgaz ve elektrikte de var. 8 Haziran 2021 günü dolar 8,62 liraydı. Dün yani 8 Haziran 2022'de 17 lirayı geçti. Bu oranlar içtiğimiz sudan yediğimiz ekmeğe kadar her şeye yansıyor. Peki bu tablo dış güçler için de geçerli mi? Tamam, enerji fiyatları arttı ama dünya bizim kadar zam gördü mü? Elbette hayır. TÜİK enflasyonu yıllık %73,5 olarak açıklandı. Oysa bağımsız ENAG'ın açıkladığı enflasyon %160,76. TÜİK'i bile baz alsak durum vahim. Zira savaşın yaşandığı Ukrayna'da enflasyon %20, Rusya'da ise %18.
Ve bu düzeltilmiş enflasyona rağmen Türkiye tüketici enflasyonunda 1998'e, üretici enflasyonunda 1995 yılına geriledi. Bu köşede AKP'nin Mali Sermaye Partisi olduğunu ve zengini zenginleştirdiğini, yoksulu yoksullaştırdığını kaç kere yazdım. Ama Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin şu sözleri kadar tabloyu iyi anlatamadım. Bu sistemden dar gelirliler hariç üretici firmalar, ihracatçılar kar ediyorlar. Fakat yanlış anlaşılmasın, dar gelirliler geçen 10 yıllarda olduğu gibi dar bir grup değil artık. Orta gelir grubu da dar gelirli. Türkiye'nin en zengin %10'u gelirin %55'ini alırken, en yoksul %50'si ise gelirin sadece %12'sini alabiliyor. Hızla daha da yoksullaşıyoruz ve hızla orta gelir grubu da dar gelirli oluyor. Kısacası AKP'den kurtulmak dar gelirliler için artık açlık meselesi.